Kadınlar her zaman gizemli varlıklar olmuşlardır. Yüzyıllardır şairler, yazarlar ve filozoflar onları anlamaya çalışmış ama tam olarak çözememişlerdir. Peki nedir bu gizemin sırrı? Bir kadın düşünün. Sabah işe giderken makyajını özenle yapıyor, akşam eve döndüğünde yorgun olmasına rağmen yemek hazırlıyor, çocuklarıyla ilgileniyor ve bir yandan da evini derleyip topluyor. Ama asıl sır bunların hiçbiri değil. Kadının en büyük sırrı, içindeki o sonsuz sevgi ve merhamet. Hiç düşündünüz mü? Nasıl oluyor da bu kadar çok sorumluluğu bir arada taşıyabiliyor? İşte cevap burada saklı. Kadınlar sevdikleri için yapıyorlar bütün bunları. Bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum bırakarak düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.